Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyiz. Bugün neredeyim? Yenikapı Tekne Fuarı'ndayım. Şu an bu tekneyle ilgilendik. Panzer Yat İşletmeciliği. Yani boyut olarak 940 olarak gözüküyor.
Onun fiyatı mı dahil mi olur?
Şimdi çıkış nereden? Yani çıkış şu aradanmış. Ben tekneleri rahat rahat gezebilmek için ayağıma kolay gelsin, iyi fuarlar. Dolu mu?
Bunu biraz burası kalabalık.
Şu an
Ama arka bayağı uzun abi.
uzun değil mi? Oo.
9 feet 10 metre.
Evet.
11.
Merhabalar, iyi fuarlar.
Ve şu an dolu bir tekne yani.
Hayırlı satışlar olsun inşallah. Geçebiliyor muyuz aşağı?
Bizdeki de böyle bu kadar. Bizimki daha uzun.
Kıç mükemmelmiş ya. Evet, çok harika.
Şu anda yaklaşabiliyor musun?
Havuzluk mükemmel.
Normal balık çekelim o. Yani bu buradaki artılar daha fazla şu an bu teknede.
Bu daha fazla.
Evet. Bu da gidişi. Buyurun.
Merhabalar.
Merhabalar.
Oo, kaptan burada. Otur otur sen, rahatsız olma. Sizler geleceğin kaptanlarısınız. Buyurun. <laughs>
Aynı zamanda internet sayfası, Instagram'dan da bakabilirsiniz yani.
Böyle bir havalandırma yapmışlar.
Şu an Teos'taki bu tekne bizim teknemiz zaten.
Çok güzel.
Biz kendimiz de kullandığımız tekne yani. Oradan daha şu an taş paket vesaire, taş paneller var.
Havalandırmalar çok güzel.
Orada her şeyi görebiliyorsun.
Televizyonu böyle gizlemişler.
Lamba yanıyor mu, o yanıyor mu, bu ediyor mu?
Çok mükemmel.
Hepsini kontrol edebiliyorsun. Yani bir iki seneye çocuk da kullanır.
Kolay gelsin. Bir kameraya bakalım miyim?
Tabii tabii, buyurun. Bir iki seneye çocuk da kullanır.
Şimdi buradan böyle giriyoruz.
İsmail çok küçüklükten kullanmaya başlamıştı.
Girer girmez sancak tarafta lavabo var.
Tekne sipariş vermeden Teos'taki tekneyle birlikte böyle bir aşama imkanımız
Tabii tabii, tabii tabii. Hatta yerli fabrikamızda ziyarete gelebilirsiniz.
Buyurun siz de buyurun. Sığarız ikimiz de. Lavabonun içine girdikten sonra böyle çok sevimli bir lavabo karşılıyor. Çok güzel aydınlatmalar var. Burada saklama kapları falan, saklama bölümleri yapmışlar. Şurası da saklama bölümleri. Duşu buraya koymuşlar. Duş fıskiyesini.
Çok güzel kıçaltı kamera, kabin gibi bir şey yapmışlar buraya. Yer yatağı gibi. Çok samimi. Oo. Ve ayaklarınızı uzatabiliyorsunuz. Harika. Şurada saklama bölümleri var. USB şarjlar. Çok güzel. Burada saklama bölümleri. Çok kalabalık ve yoğun olduğu için aşırı duramıyoruz. Master kabin süpermiş ya. Gel bir ikimiz içeri girelim.
Yani
Evet, gel gir içeri. Yat bakalım usta şöyle bir. Boydan boya. Hani takipçilerimiz görsün bir. Çık çık yukarı kadar çık. Nasıl, rahat mı?
evet.
Bakayım ayaklar, patiler biraz dışarıda kaldı ama.
Yok, böyle yaparsan herhalde.
Ha, yatağı bu şekilde dizayn ediyorsun. O güzel. Ama manzara harika. Manzara süper. Vallahi. Saklama bölmeleri falan çok güzel. Biraz önce o çok çok sevimli. Harika. Şurada dolap yok. Gel. Gel gel.
Daha geniş ama
Hı hı.
değişiyor yani.
Bakalım. Burada da şuradan açıyoruz. Çok güzel. Çok ince düşünülmüş.
Alt bölüm.
Bak burada var. Burada da. Aydınlatmalar çok harika. Bak kendi kendine şey frenli. Bak hisset bir.
Evet. Açılmasın diye.
Tabii.
Değil mi?
Şey sancaklı iskele olduğu zaman ne olur biliyor musun?
Evet. Doğru.
Bak kapaklar ne kadar kilitli. Çok güzel frenli. Havalandırması nasıl Erdinç'im? Değil mi?
Şu.
Gayet güzel.
Evet.
Şimdi teknenin üst kısmına da çıkarız.
Aynen. Güzel.
Çok güzel, çok harika. 9.40'tı bu.
9.40.
Aha, dümen bölümü. Geç bakalım dümen bölümüne bir. Maşallah hocam.
Şurada.
Evet. Ayakları koymaya bir yer gerekir.
Evet. Orada bir
Çok güzel. Joystick şey kullanmışlar.
ya da şöyle yapalım.
Baş pervanesi var.
Evet.
Nasıl, rahat değil mi? Evet.
Böyle yaparsa belki görmeyebilirdi ama
Tabii. Tabii.
yükseklikten dolayı güzel. Televizyonu da.
Çok güzel. Televizyon kapağı kapattığında televizyon yok oluyor.
Evet.
Çok güzel. Çok şık yani.
Öyle. Yani olabildiğince geniş ve güzel. Şu havalandırma çok büyük. Yani teknenin içinde yani bir şey ferahlık veriyor, öyle söyleyeyim.
Evet.
Bak mesela buradaki şeyler, organizer çok güzel. Buzdolabı var burada. Böyle mıknatıslı gibi çok ilginç bak. Yapıştığı zaman hemen gelmiyor. Çok güzel. Buyurun buyurun.
Şöyle burası taşıtlık olarak.
Çok organizer, çok harika, çok süper.
Tasarımı bütün her şey bana ait.
Emeğinize sağlık valla.
Şu şeyi neden yapmamışlar bilmiyorum. Ayak koyma yeri.
Ayak koyma yerini normalde koyuyoruz buraya da. Hani bunu biz 20 gün içerisinde hazırladık.
Oo, çok güzel.
He tamam.
Çok güzel.
Okey.
Yer nerede imalat?
İzmir Bornova.
İzmir Bornova, çok güzel.
Oldu. Biraz daha farklı. Evet.
Küpeşte de yürüyebiliriz değil mi? Çekim için. Pardon. Şimdi buradan Küpeşte'ye çıkış var. Dikkatli bir şekilde Küpeşte'ye çıkıyoruz. Güneş paneli nerede? En güzel yere konuşlandırmışlar güneş panelini. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Fiyat sormuyoruz. Fiyat soramıyoruz da neden? Oo, şuradaki şey çok güzel. Neden soramıyoruz? Çünkü fiyatlar sürekli değişken olduğu için üretici firmalar çok...
Ön taraf da var.
Başaltına bakar mısın yandaki teknede? Ne kadar güzel. Mükemmel. Onu da takipçilerimiz için ince ince çekmemiz gerekiyor.
Bunun kısmı da güzel. Geniş, rahat.
Kaptanım şöyle bir uzanır mısın oraya bir? Şöyle hava güzelmiş. Ha, şuraya da yastık falan olduğunda, değil mi? Çok mükemmel. Bakayım ayak kısmına. Çok süper. Çok güzel. Yani şöyle yatıldığında, yo yatabilirsin, sıkıntı yok. Evet, çok güzel ya. Projektör koymuşlar. 20 gün içerisinde hazırlamışlar bu tekneyi. Çok iyi.
Evet.
Çok mükemmel bir çapası var. Bu çapa bunu çok güzel tartar. Bunlar ırgatın aşağı yukarı düğmeleri ama bunlar bende de kırılıyor.
Hı.
Her yerde kırılıyor sonuçta. Hani keşke daha sağlamları olsa da hepimiz daha sağlamlarını taksak. Çünkü ister istemez ayakla müdahale ediliyor. Ayakla ister istemez,
Burada tırnak olsaydı daha güzeldi. Çat kapalı olur.
değil mi? Evet.
Bak bu hep açık.
Ya da şöyle bir delik olsa parmağınla bassan, ayak baş parmağından gibi.
Evet, onun gibi su geçmeyen, şey yapmayan daha iyi.
Aynen.
Evet, çok güzel değil mi kaptanım?
Evet.
<laughs> Bir şöyle havadan bir görsel de verelim. Yani emeklerine sağlık. Hani tacını macını her şeyini güzel yapmışlar. Gel buradan sen daha rahat bakarsın çapalara.
Evet, çapalar güzel. Bu ne? Bu biri artı biri eksi mi?
Biri tabii zaten ok işaretinden belli. O siyah olan yukarı, kırmızı olan aşağı.
Evet. Evet.
Böyle bir yönlendirme yapmışlar. Burada da çok güzel bir karavan var. Eğer müsaade alabilirsek çekim yaparız, paylaşırız. Ben sizler için böyle galoşumu getirdim. Galoşumdan geziyorum. Şimdi buradan inecektim ama sizler de görün istedim. Buradan inemeyiz çünkü burada minderler var. Hazır gelmişken güneş panellerini göstereyim. Güneş panelleri, seyir lambası. Şu şey çok güzel. Havalandırma. Hatch. Evet arkadaşlar. Bu tekneyi böylece çektik. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Videoma like atıyoruz ve kanalıma abone oluyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Görüşmek üzere.